Biraz da bu zamana karşı direnen ya da zamanı durduran bu süreci de konuşmak lazım. Aslında çürümenin durduğu bir başka olay, mumyalaşma.
Mumyalaşma. Evet.
Sevgili Turgut Özal'a olanlar bir nevi mumyalaşma aslında. Yani kimyasal bir mumya, başka türlü bir direniş yani bir şeyde. Ama şimdi yine küçük bir ara vereceğiz ve Anadolu'nun mumyalarını konuşacağız. Onların nasıl zamanı durdurduğunu göreceğiz. Evet, Anadolu'daki mumyalardan söz etmiştik. Anadolu'da da böyle çok sayıda zamanı durdurabilmiş olan mumyalar olduğundan biraz bize bilgi verir misiniz?
Biz Mehmet Yaşar İşcan hocamla beraber Elazığ'da Arap Baba, hocam da bilir, Elazığlıdır. Bozulmaya başlayınca işte yüzyıllardır, tam tarihinde bilmiyorum kaç yıl, mumyalanmış halde duruyor. Bozulmaya başlayınca neden bozuluyor diye Vakıflar Genel Müdürlüğü araştırma istemişler. Onu incelemek için gitmiştik. Orada da baktık ki sapasağlam duruyor aslında. Yüzyıllardır duruyor. Kafatası hariç. Zaten inanış da öyledir. Kafatasını işte atmışlar cenaze, sonra yağmurlar şeyler uzun süre hikayesi de onu herkes bir dereye atıyorlar.
Dereye atılmış.
Sonra getirip koyunca o afetler duruyor falan. Çok da hürmet edilen bir zattır Elazığ taraflarında, Malatya'da kendisine. Hatta biz Malatya'da getirip inceleyelim diye düşünmüştük. Tabii Vali Bey o zaman endişelenmişti, Elazığ valisi. İnfial olur diye.
Evet.
Halk çünkü hakikaten çok sevdiği bir zat. Hürmet ediliyor. Sonra en son baktık ki bozulması haber, neden bozulmaya başlamış diye yüzyıllara direnen şey kendi ortamının değişmesi.
Evet.
Ziyaretçinin çok olup o hava sirkülasyonunun değişmesi.
Evet.
O yüzden son derece önemli. Sonra camla kaplandı, hatta kendisi örtüldü ki güneş ışığından şeyden de zarar görmesin diye. Böyle şeyler çok var. Bir de Anadolu'da eski Türk büyüklerine, Türk komutanlara, işte hükümdarlara, büyük zatlara mumya yapıldığında biliniyor. Ben Mevlana Müzesi'ne gittiğim zaman da yanlış bilmiyorsam 1924'te 25'te en son açılmış. Sonra kurşun levhalarla kapatılmış. Onda mumyalandığı tahmin ediliyor diye bana söylemişlerdi. Mezar odasına işte bir çocuk katmışlar falan. Ondan sonra tekrar da açılmamış. Anadolu'da işte padişahların bazılarının. Hocam az önce söylemişti. Ona ek olarak Kanuni Sultan Süleyman keza Moğol Seferi'ndeyken, Zigetvar Seferi'ndeyken iç organları ayrı orada defnedilmiş.
Evet, Zigetvar Savaşı'nda.
Kendisi buraya getirilmiş ama tabii tahnit biraz daha şeye geçen süreyi uzatmak.
Yani zaman kazanmak gibi ama mumyalamak bu kimyasal tabii o korumak için yapılıyor.
Yüzyıllar boyu.
Bize bunun dışında bunlar kimyasal ajanlarla yapılan, işte eski Mısır'da da bilinen, bizde de zaman zaman yapılan şeyler. Bunun dışında bir de kendiliğinden oluşan mumyalar var.
Evet.
Yani rahmetli Özal'ın sabunlaşması gibi tersine zayıf cenazelerde daha çok görülen, işte kuru havada ama cereyan yapan dediğimiz hava akımının olduğu ve sıcağın olduğu çöl gibi.
Çöl gibi.
Bir de bunun dışında ben meslek hayatımda şeyde gördüm. Fırın üzerinde, altta fırın varsa bizim apartmanlarımız pek iyi değildir. İzolasyonlar tam olmayınca fırın üzerinde kalan odalarda çok sıcak oluyor. Ve kuruyor tabii hava özellikle. Orada ölüp kalanlar da yalnız da yaşıyorsa onlarda da oluyor. Ya da kazan dairelerinde, gemilerde falan. Ya da fabrikalarda eğer orada kaldıysa, kimse de görmemişse o sıcak alanlara yakın olduğu zaman orada da çok görüyoruz.
Buyurun.
Yani bir konuyu açıklamakta yarar var. Ben şahsen mumyalama konusunu işte eski Mısır'da bildiğimiz organlarını çıkartıp içini şeyle doldurup ondan sonra yerleştirme olarak biliyorum.
Evet.
Haliyle Arap Baba meselesinde mumyalama olmadığını ifade etmek istiyorum. Ve bu noktadan biz mumyalamayı Mısır'da, eski Mısır'daki firavunlarda ve diğerlerinde yapılan işlem olarak biliyoruz. Bir yanlış bilgimiz varsa siz düzeltin ama benim bildiğim mumyalamada vücut bütünlüğü içerisinden organlar çıkarılıyor, içine
Reçinelerle değişik malzeme sarılaraktan
evet şeyler konuyor. Tekrar onu vücuduna koyuyorlar, dikiyorlar. Mesela bizim tahnitten tamamıyla farklı bir şey.
farklı bir işlem.
Evet. Şimdi bu anlamda mumyalandı dememiz bizim anladığımız şekliyle yanlış oluyor. Başka bir şey varsa düzeltilecek, lütfen bekliyorum. Arap Baba'da mumyalanma yok diyebiliyoruz biz. Mumyalanmamıştır.
Mısır'daki mumyalanma ile Anadolu'daki mumyalanma biraz farklı hocam. Yani bizim mumyalanmamız Mısır'dakiler mesela değişik reçineler kullanıyorlar. Anadolu'da da kullanılıyor ama aynı yöntem değil. Biraz daha farklı yöntem bizde kullananlar. Mesela Mısır'dakiler de bunu sarıyorlar. İşte çıkarttıktan sonra da Ramses'in mumyası da olduğu gibi sarıyorlar. Bizim pek sarma yöntemine gidilmiyor. Reçineyle doğal ortam bırakılıyor. Biraz daha kuruma şeklinde bizdekiler.
İç organlar çıkartılıyor mu?
Bazen çıkartılıyor, bazen çıkartılmayan vakalar da var. Yani o cenazenin
Peki, <clears throat> yani bugünkü koşulda birini mumyalamaya kalksak ne yaparız?
Mısırlılarınki gibi mi yaparız?
Yani şimdi Türkiye'de yapılıyor mu bilmiyorum da ben çok kendi konum değil hocam. Sadece ne yapıldığını biliyorum ama değişik reçineler var. Onun da ustalıkları var. Bildiğim kadar ben sadece okudum. Hani biz teknik olaraktan cenazelere karşılaştığımız zaman ne yaparız diye. O açıdan benim ilgilendiğim kısım. O reçinelerle şeyi esas olaraktan çürümeyi durdurup onu zamanı durdurmak gibi cenaze açısından zamanı durdurmaya çalışıyor.
Evet.
Reçinelerle değişik bitkisel ilaçlarla onlar durdurulmaya çalışıyor. Yine işte tuz çok bolca kullanılıyor Anadolu'dakilerde.
Evet, tuz kuşkusuz bakterilerin tabii ki çoğalmasını önlediği için suyu da çektiğinden önemli.
Hı hı. Suyu da çekiyor. Bu anlamda kuru bir yer.
Yani Mısırlılar örneğin beyni çıkartıyorlarmış muhakkak. Ve de beyni de çok küçük bir delik içerisine böyle ucu kıvrık bir şey sokarak önce sıvı hale getiriyor, sonra da baş aşağı çeviriyormuş cesedi, öyle bekliyor ve beyin oradan akıyormuş sıvı bir şekilde.
Delikten
Beyni öyle boşaltıyor. Küçük bir delikle işte karnın bir yerinden yine girerek bütün iç organları çıkartıyor ve hem şarapla içini yıkıyor, sterilize ediyor.
sterilizasyon yapılıyor.
Ve de uzun sürüyor tabii ki, bunlar pek kısa hadiseler değil.
Evet.
Daha sonra da içine natron tuzu ya da natron tuzu dedikleri bir tuz karışımı koyuyor. Çünkü o bölgede Kahire civarında birçok gölün içinde işte sodyum karbonat, sodyum bikarbonat böyle karışımlar olan çok yoğun tuz içeriği olan göller var. O göllerden elde ettikleri tuzu işte içine dolduruyor. Üzerini de bir takım işte yine reçineler vesaire ve de bez sarıyor.
Evet. Havayla temas kesmek için.
Evet. Şimdi mumyalar böyle tabii ki kimisi kendi kendine mumyalaşıyor.
Evet.
Kimisini de insanlar bir yöntem bularak sonsuza kadar öyle kalabilsin diyerekten de mumyalıyor. Ama hemen yeri gelmişken bir şey anlatayım. İki Pakistanlı ve bir İranlı bir araya gelerek bu bir İran prensesidir diye satmaya kalkıştıkları bir mumya olduğunda polisçe yakalanıyorlar. Bunlar bu mumyayı nereden buldu da satıyor diyerekten bir müzeye, Karaçi'deki bir müzeye satmaya çalışıyor bunlar. Büyük paralara. Meğerse bunlar taze gömülmüş bir kadın cesedini alıp aralarında adli tıp uzmanı, anatomist vesaire <laughs> olan da bir çete Bir güzel bunu mumyalayıp bir de lahit içine koyup gerçek bir Pers prensesi diye satmaya kalkıyorlar. Ama bu meydana çıkıyor sonunda. Kadının kim olduğu meçhul ama ölen birisini bu şekilde mumyalayıp müzeye satmış. Hatta deniyor ki kim bilir dünyanın hangi müzesinde gerçek mumya zannettiğimiz aslında mezarlıklardan çıkarılmış veyahut da öldürülmüş ama ondan sonra da böyle sade vatandaşlar var.
Sade vatandaşlar var.